Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde kimyasal denklemler ve kimyasal denklemlerin denkleştirilmesi hakkında bilgi vereceğiz. Önce kimyasal denklemlerin denkleştirilmesiyle ilgili kurallar nelerdir? Onlara bir göz atalım. Bir, tepkimeye giren maddelerin ve oluşan ürünlerin formülleri doğru yazılmalıdır. İki, farklı katsayılar denenerek tepkimenin her iki taraf tarafındaki atom sayılarının eşitliği sağlanır. Eğer tepkimede hidrojen ve oksijen atomları varsa en son denkleştirilir. Formüllerin önündeki katsayılar değişebilir. Fakat bir bileşiği oluşturan elementler farklı katsayılarla genişletilemez. Eşitleme yapılırken katsayılar tam sayı veya kesirli sayı olabilir. Fakat tek atomlu elementlerin ve bileşiklerin önüne kesirli sayı yazılamaz. Moleküler haldeki elementlerin önüne kesirli sayılar yazılabilir. Evet. Birinci örneğe baktığımızda O ikinin başına kesirli sayı getirilebilir. İkinci bir denkleme baktığımızda evet, bileşiğin başına dikkat ederseniz kesirli sayı getirilemez veya element halindeki atomun tek atomluğunun yine başına kesirli sayı yazılamaz diyoruz. Evet. Kesirli sayılarla işlem yapmamak için tepkime uygun katsayılarla çarpılarak tam sayıya dönüştürülür. Evet. Örneğimize baktığımızda bu kesirli sayılardan kurtulmak için bütün katsayıları iki ile çarpabiliriz. Böylece tam sayıya dönüştürmüş oluruz. Bileşiğin önüne yazılan katsayılar o bileşikteki atomların tamamına aittir. Örneğin üç mol H üç P O dörtte dokuz mol hidrojen var diyeceğiz. üç mol fosfor atomu, on iki mol O atomu içeriyor demektir. Yine bileşikteki parantez dışında alt indis olarak yazılan sayılar parantez içerisinde yer alan atomlara aittir. Örneğin iki mol magnezyum nitrat bileşiği iki mol magnezyum içerir. dört mol azot atomu içerir. on iki mol de oksijen atomu içerir diyebiliriz.
Örneğimize bakalım. Tepkimesini denkleştirelim. Şimdi denkleştirmede en kalabalık atom grubunun olduğu bileşiğin katsayısı genelde bir alınır. Bu bileşiğin içerdiği atomların sayısı öncelikle denkleştirilir. Denklemde bileşiklerin ve atomların katsayıları tam sayıdır. Kesirli sayı olamaz. En son hidrojen ve oksijen atomu sayıları eşitlenir. Örneğimize baktığımızda denkleştirmemizi bu kurallara göre tekrar yapalım örnek sorumuzu. Alüminyum dört girmiş, bir çıkmış. O zaman başına dört yazıyoruz. Karbon üç girmiş, bir çıkmış. Başına üç yazıyoruz. Hidrojene baktığımızda üç kere dört, on iki burada var. on iki de burada. yirmi dört çıkmış oluyor. O zaman suyun başına da on iki yazıyoruz. Oksijenlerde zaten on iki girmiş, on iki çıkmış diyoruz. üç kere dört, on iki çıkmış. Böylece tepkimeyi denkleştirmiş oluyoruz. İkinci uygulamamıza bakalım. Evet. Tepkimesini inceleyelim yine. Denkleştirme yapacağız. İlk olarak karbon sayılarından başlayalım. Karbon iki girmiş. Gördüğünüz gibi bir çıkmış. O zaman ne diyoruz? Evet, iki girmiş diyoruz. bir çıkmış. Hemen karbondioksitin başına iki yazıyoruz. Hidrojene bakıyoruz. altı girmiş. Evet. altı girmiş. iki çıkmış. Eşitlemek için suyun başına üç yazıyoruz. Böylece eşitlemiş oluyoruz. Oksijenlere baktığımızda iki girmiş. iki kere iki dört burada var. üç kere bir üç. yedi tane oksijen çıkmış diyoruz. Oksijenleri eşitlemek için O ikinin başına yedi bölü iki yazabiliriz. Evet, oksijeni en son denkleştiriyoruz. Öncelikle karbonu, hidrojeni, sonra da oksijen atomlarını denkleştirmiş olduk. Böylece hepsinin katsayısı denk olarak bulunmuş oldu. Bir başka örnek sorumuza bakıyoruz arkadaşlar.
Evet, tepkimesini denkleştirelim. Şimdi ürünlerde üç tane kalsiyum atomu olduğu için kalsiyumun başına üç yazıyoruz. Ürünlerde iki tane fosfat iyonu olduğu için evet, fosfatın başına iki yazıyoruz. Gördüğümüz gibi. Girenlerde altı tane hidrojen olduğu için girenlerde altı tane hidrojen atomu, iki kere üç, altı tane hidrojen atomu olduğu için hidrojenin başına da üç yazıyoruz. Oksijenler de zaten kendiliğinden eşit olarak çıkmış oluyor. iki kere iki, iki kere dört, sekiz tane girmiş. iki kere dört, sekiz tane oksijen atomu çıkmıştır. Böylece denklemi eşitlemiş oluyoruz. Bir başka soru. Tepkimesini denkleştirdiğimizde potasyum bir girmiş, bir çıkmış. Klor bir girmiş, bir çıkmış. Oksijen üç girmiş, iki çıkmış. O zaman O ikinin başına üç bölü iki yazarak tepkimeyi denkleştirebiliriz. Eğer kesirli istemiyorsak bütün katsayıları iki ile genişletiyoruz. O zaman potasyum kloratın başına iki yazıyoruz. Potasyum klorürün başına iki, oksijenin başına da üç olarak tam sayı yazmış oluyoruz. Böylece tepkimemiz denkleştirilmiş oldu. Bir başka örnek soru. Tepkimesi denkleştirildiğinde girenlerin katsayıları toplamı kaçtır diyor. Denkleme baktığımızda arkadaşlar beş tane karbon girmiş, bir tane çıkmış. O zaman karbondioksitin başına beş yazıyoruz. Hidrojen on girmiş, iki çıkmış. Eşitlemek için suyun başına beş yazıyoruz. Oksijenleri saydığımızda ise iki kere beş, on tane burada var. beş tane de burada var, on beş. O zaman on beş tane girmesi için buraya on beş bölü on beş bölü iki yazıyoruz. Böylece denklemi denkleştirmiş oluruz. Eğer tam sayı yapmak istiyorsak O ikinin katsayısını bütün katsayıları iki ile genişletebiliriz. Evet. iki, on beş, on ve on olur. Böylece girenlerin katsayıları toplamı kaç olur diyor. iki mol C beş H on var. on beş mol de O iki var. Topladığımızda on yedi olarak bulmuş oluyoruz.
Bir başka örnek sorumuza bakalım arkadaşlar. Evet. Tepkimesini en küçük tam sayılarla, burası önemli bakın, en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde ürünlerin katsayıları toplamı kaçtır? Evet. Bakalım, karbon üç tane girmiş, bir tane çıkmış. Karbondioksitin başına üç yazıyoruz. Hidrojen altı tane girmiş, iki tane çıkmış. Suyun başına üç yazıyoruz. Oksijenlere baktığımızda iki kere üç, altı tane burada girmiş, çıkmış pardon. üç kere bir, üç tane de burada çıkmış. Toplam dokuz tane oksijen tepkimede çıkmış. Girenlere bakıyoruz. iki tane burada var. iki tane. Geriye yedi kalıyor. dokuza tamamlayabilmek için. O zaman buraya da yedi bölü iki yazıyoruz. Evet. O ikinin başına yedi bölü iki olarak yazdığımızda burası da yedi eder. Topladığımızda dokuz tane oksijen girmiş, dokuz tane de çıkmış olur. Yalnız bize en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde dediği için iki ile hepsini genişleteceğiz. iki ile genişlettiğimizde karbondioksitin katsayısı iki kere üç altı olur. Artı suyun katsayısı da altı olur. Eşittir. Ürünlerin katsayıları toplamı on iki olarak bulunmuş olur. Bir başka örnek soru yapıyoruz arkadaşlar. Denkleştirilmiş tepkimede X gazının formülü nedir diye soruyor. X gazının formülü. Bu tip sorularda kıymetli öğrenciler, tepkime sizlere denk veriliyor. Katsayılarda hiçbir oynama yapmıyoruz. Sadece kontrol ediyoruz. Eksik olanı X'in içerisine yazacağız. Azottan başlayalım. dört tane azot girmiş. Hiç çıkmamış gördüğünüz gibi. dört olması için, başında dört olduğu için bir tane azot yazabiliriz. Hidrojene baktığımızda üç kere dört, on iki tane hidrojen girmiş, on iki tane çıkmış. Hidrojenler eşit.
Oksijene bakalım. on tane girmiş. Gördüğünüz gibi iki kere beş, on. altı kere bir, altı tane çıkmış. dört tane eksik var. Dolayısıyla O diyoruz. dört başında katsayı olduğu için dört ile biri çarptığımızda dört eder. Böylece X'in formülü N O olarak bulunmuş olur. Evet. Devam edelim. Yine aynı benzer bir soru yapıyoruz. Tepkimesinde X'in kimyasal formülü nedir diye soruyor. Yine bize denk veriliyor. Katsayılarda hiçbir oynama yapmayacağız. Sadece kontrol edip eksik olanı X'in içerisine yazacağız. Evet. Karbondan başlayalım. üç tane karbon çıkmış gördüğünüz gibi. Hiç girmemiş. O zaman üç olması için buraya bir tane karbon yazıyoruz. Başında üç olduğu için üç tane karbon girmiş olur. Azota baktığımızda evet sekiz tane girmiş, sekiz tane çıkmış. Hidrojene bakıyoruz. Önce ürünler kısmına bakalım. iki kere on, yirmi. yirmi tane çıkmış, sekiz tane girmiş. yirmiden sekizi çıkarırsak on iki. Başında üç var. on ikiyi de üçe bölersek dört tane hidrojen yazabiliriz. C H dört. Böylece on iki eder. üç ile dördü çarptığımız zaman hidrojenleri de eşitlemiş oluyoruz. Oksijenlere bakalım. üç kere sekiz, yirmi dört tane girmiş. Bakalım şimdi çıkanlarda. altı tane burada var. Evet. sekiz tane burada var. on tane de burada var. Topladığımızda üçünü on sekiz, yirmi dört tane eder. Yani oksijenlerin sayıları eşit olarak veriliyor zaten. O zaman X'in formülü ne olmalıdır diye sorduğu için cevabımız C H dört olmaktadır diyebiliriz. Bir başka örnek soru. X'in formülü nedir? Yine denkleşmiş tepkime veriliyor. Kontrol ediyoruz. Karbon üç çıkmış. üç tane girmesi lazım. C üç diyoruz. Evet. Hidrojene bakıyoruz. iki kere üç, altı tane çıkmış. altı tane girmesi gerekiyor hidrojen. altı yazıyoruz. C üç, H altı. Oksijene bakalım. iki kere üç, altı tane burada var. üç kere bir, üç tane de burada var. Topladığımızda dokuz tane oksijen çıkmış.
Burada ise yedi tane girmiş. iki tane eksik var. Demek ki X'in içerisinde iki tane de O iki olması gerekir ki yedi iki daha dokuz olsun. Böylece oksijenleri de eşitlemiş olalım. Dolayısıyla X yerine gelecek olan bileşiğin formülü demek ki C üç H altı O iki diyebiliriz. Bir başka örnek soruya bakalım arkadaşlar. Tepkimesini denkleştirelim. Karbon altı girmiş. altı çıkması için karbondioksitin başına altı yazıyor. Hidrojen on iki girmiş, iki çıkmış. Suyun başına altı yazıyoruz. Oksijenlere baktığımızda on iki tane burada girmiş, çıkmış pardon. altı tane de suda var. Topladığımızda on sekiz tane oksijen atomu çıkmış. altısı burada var. on sekizden altıyı çıkarırsak on iki kalır geriye. Buradan on iki gelmesi için oksijenin başına da kaç yazmalıyız? altı yazmalıyız ki on iki olsun. Böylece on sekiz oksijen girmiş, on sekiz çıkmış olur. Bir başka örnek soruya bakıyoruz arkadaşlar. Yine denkleşmiş tepkimelerde X ile gösterilen taneciklerin formüllerini bulunuz diyor. Kontrol ediyoruz. üç kalsiyum girmiş, hiç çıkmamış. O zaman kalsiyum üç tane olacak diyoruz. üç yazıyoruz. Fosfora bakıyoruz. iki tane fosfor gördüğünüz gibi girmiş, hiç çıkmamış. O zaman iki tane fosfor yazıyoruz. P iki diye. Diğerlerine bakalım. Hidrojen altı tane burada var. altı tane de iki kere üç burada var. on iki tane girmiş. on iki tane de çıkmış. Hidrojen olmayacak X'in içerisinde. Oksijenleri sayalım. iki kere dört sekiz. iki kere üç altı da burada on dört. Burada ise gördüğünüz gibi altı tane çıkmış. O zaman on dörtten altıyı çıkarırsak sekiz tane de ne olmalı? Oksijen olmalı diyoruz. Evet, böylece on dört tane oksijen girmiş, on dört, on dört tane oksijen çıkmış olur. Diğer soruya bakalım. Magnezyum üç çıkmış. üç tane girmesi için üç var X'in başında. Bir tane magnezyum yazıyoruz. Azot iki girmiş. Bakın iki çıkmış. Eşit. Hidrojene bakalım. on iki çıkmış. altı girmiş.
altı girmesi için on ikiye tamamlamak için üç var zaten, H iki diye yazabiliriz. Böylece hidrojenleri de eşitlemiş olduk. Oksijene bakalım. altı çıkmış gördüğünüz gibi. altı. altı tane girmesi lazım. üç başında var X'in. altı olması için onu da iki olarak yazıyoruz. Bu denklemi şöyle yazabilirsiniz formülü. Magnezyum parantez O H parantezin dışına da iki yazıyoruz. Demek ki X yerine gelecek olan magnezyum hidroksit bileşiğiymiş diyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz burada bitti. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.